Oyun tahtasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Survivor serimizin toplam 4. bölümünü karşınızdayım arkadaşlar. Şu anda 5 aboneye ulaştık arkadaşlar, 4 aboneden. Sağ olsun arkadaşlar, yardım ettiler bize. Çift tahtada abone olanlar için de teşekkür ediyoruz. Mert de biz. Evet arkadaşlar, bir diyorum olacak arkadaşlar, dinleyin. Artık Survivor serisi 12'de falan gelecek. Ama arkadaşlar bir sıkıntı, 12'de falan gelecek. 11'de de gelebilir arkadaşlar. Çünkü 12.30'dan evden çıktığım zaman belki 12'de çıkabiliyorum. Ya birlikte gelir. Yani hafta sonları saat 12'de gelecek. Ama bir sorunumuz var. Okul olduğu zamanlar ise saat 1'de gelecek. Çünkü saat 12.30'da çıktığım zaman yarım saat hemen böyle video gelemem. Bayağı işim olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümden, diğer bölümde ne yapmıştık? Şu çiftliği yapmıştık ve düzeltecektim ben. Şöyle. Kötü olmuştu diyoruz. Ben de bir düzelteyim dedim. Oldu mu arkadaşlar? Ben yokken böyle çiftliği onarmıştım, bir şey yapmıştım. Ne oldu anlayamadım ama. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar çok şey yapmayacağız sadece. Demir falan kasacağız, yemek alacağız filan milan bilmem ne. Şöyle yerin altına kasmayacağız. Biraz doğaya kesmeyeceğiz. Ya arkadaşlar bana kızanlar olmuştu. Umarım kızmazsınız. Yani kaybedersem kızmayın yani. Aha, yani burada başladı. Hayatımda en nefret ederim. Şu sesi kısın ya. Oyunun sesi gelmiyor bana. Şimdi başım ağrıyor ya. Şurası yağmur ki. Tamam. Neden okunabildiği bir şey demem. Neden? Aa, bataklık piyonuna geldik. Bu bataklık piyonunda şeyler oluyor muydu acaba? Burası var bataklık. Tamam. Arkadaşlar hem doğa keşfediyoruz hem de geziyoruz böyle nasıl bir yer, nerede doğduğumuzu. Yani de bu seri biraz kötü olmamış olabilir, güzel de olmamış olabilir ama sizin için çekiyorum. Odun kasalım. Biraz oduna gidelim de.
Emre neden yok? Emre'nin tableti bozuk. Eğer Modern Combat 5 videomuza gitmek isterseniz serimize bakıp Modern Combat 5'i tıklayıp videomuzu izleyip neden Emre'nin tableti bozuk olduğunu anlayacaksınız. Abi ciddi misin? Evi kaybeden ha. Evi kaybettim işte. Evet arkadaşlar, ben evi bulana kadar bence şurada ev mi vardı? Bence ben evi bulana kadar videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, evimi buldum. Burada bir göl varmış, onu yeni öğrendim. Zaten vardı da. Evimizi bulduk sonunda. Gidip yatalım da. Gezdiğimizde böyle kaybolduk işte. Eve git. Bunlar soranıyor sonra bana kızıyorsun. Aha video var ha. Ve oyunu bulamam lazımdı çünkü canavarlar çoktu. Şuraya bayağı odun kalmışım ben de ya. Belki bizim odunlara ne oldu? Neyse. Tavuk öldürmem de belki onda bir şey olmaz. Ocakta. Şu yağmur da bitsin artık ya. Yağmur başladı herkese. Müthiş. Biz de ava çakalım arkadaşlar o zaman. Av. Allah. Dın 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 dın. Bin aha tavuk tavuk. Tavukları öldürüp onu pişireceğiz. Yakacağım dedim, sen de bir öl git ya. Yakacağım beni sonra. Yakacaksın. Deneren. 1.8 olsaydık şu koyun iti çıkacaktı ama biz tablette oynuyoruz. Arkadaşlar buna dikkatinizi çekeyim derken oradan bulduk. Oh. Tehlikeli olmuş. Biraz taş kasalım şuradan. Bol bol taşımız olsa da belki kömür buluruz. Ne göremiyorum. Siz de göremiyorsunuz büyük muhtemelen. O yüzden ben buradan çıkıyorum. Güneş havası daha güzel. Güneş olsa acaba Minecraft nasıl olur merak ettim.
İnek, inekten set yapacaktık arkadaşlar. Geber inek, geber. Tek yedi, iki tane yedi. Güzel, üç tane inek eti çıktı. Daha fazla koşmayalım çünkü açlığımız hızlıca gidiyor. Evin şu tarafta olduğunu eminim bak. Bakın arkadaşlar, ben evi kaybetmek istemiyorum artık ya. Eve şöyle büyük bir şey kurayım da Mert yaptı eskiden. Biz yokken 11.1'de falan survival oynuyorduk. Siz bilmiyorsunuz tabi. Siz susacaksınız. Biz oynayacağız. Evet, domuz eti yemek aramla. Evet, bu sorunun cevabını. Bak bak. Ben yeni mi aynı yere geldim? Bu ne ha? Ben buraya gelmeyeceğim daha. Hadi gola. Yaz arkadaşlar, böyle köy aramaya da çıkabiliriz, çıkmayabiliriz. Koşma koşma koşma. Ben koşmayı severim ama. Koş. Al işte acıktık yine. Ne acıkan bir adammış ya. Şelaleye vursak. Ana ben neden sütünü almadım onu? Lazım olabilirdi. Ekstra ateş. Bizi yakacaklar. Evimiz orada mı? Aynen galiba. Yok lan. Evimiz olacak o. Evimiz olacak. Adam değil o. Evimiz olacak adam değil. Şuraya çıkacağım. Aa, diye bağıracağım. Herkes beni duyacak. Gelecek işte. Ben mal gibi yürüyorum ama. Hadi bakalım, burada mı geldik? Anladığım tek şey bu ağaç neden böyle skyblock gibi böyle. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bunu ben bunda oynayacağım. Tamam, Survivor serisi olabilir. Ama çıkmamız lazım. Yiyeme şunu. Sıkkım ye. Sıkkım ye. Hem de alırım. Annem ölmesin. Geberecek annem, geberecek. Anne! Uyan anne! Anne! Bunu tavuk konuşuyor. İzlemiyor. Of, kokusunu aldım, kokusunu aldım. Ben burada olduğuna eminim ben ya. Evin buralarda bir yerden sonra bir tane şey yapacağım. Kayboluşlar. Bu bölümün adı kayboluşlar. Adı kayboluşlar. Hadi bakalım.
Helal olsun, ne olur helal olsun. Bir buralarda bir yerde olmasın. Hayır, düşünmüyorum. Ağaçtan ağaca geçeceğiz şimdi. En nefret ettiğim şey. Ağaçtan ağaca geçiyoruz. Çarklar hala yüzde. Çarklar hala yüzde ve ben oynayamıyorum ya. Evet. Bizim tek gay. Diyeceğiz biz. Biz. Ben buradan çıktık mı? Kayboluşlar bence. Evi bulduğum an bu videoyu kapatırım ya. Kayboluşlar. Bu adı bölümün adı kayboluşlar. Sessizim ya. Sessizlik. 2 saattir yürüyorum anam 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 anam. Anam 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 anam. Batak piyonuna geri döndüm. Ben biraz da batak piyon olacağım. Piyon olacağım. Su piyonu, bilmiyorum orman piyonu, ağaç piyonu, ben ne bileyim. Başka ne var? Nether piyonu, hem piyonu, o kadar yani piyon var. Yani nasıl buluruz? Abi geldiğimizde de geri mi geldik? Ben mi öldüreyim? Ne dersiniz gençler? Anam bunu mecburuz. Hadi yapabiliriz bunu işte. Sen şuradan al. Sen git. Sen git. Git lan. Mal. La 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 la. Daha çok atmayacağım. Buradan almadım. Lan. Sürüklemeyin beni. Tamam. Sürüklemem lazım. Sonra böyle olmaz. Bit. Bit artık. Bitsin bu çile. Heh, ortasına bana güveniyorsa daha var. Şöyle kova yapalım. Bunları almamız. Dediğime pişmanım ya. Neyse kömürler alalım da. Bence bu videomuzu burada noktalayalım mı? Yoksa kaybolduk mu diyeyim. Ne diyeceğim şaşırdım ya. Neyse arkadaşlar ben diğer bölüme kadar eğiliyorum. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama bir ses duydu.
Öyle bir ses duydum. Ben neden öyle yaptım lan? Oğlum bir alt tarafı F. Evi bulacağım. Bakalım evin bu bölümün adı kaybolmuşlar mı yoksa kaybolduk. Bırakın da evime gideyim. Oho, ne gördüm lan böyle bir. Ay keşke evi buraya kursaymışım. Burası çok. Belki buraya da taşınabiliriz. 14 dakika olacak şimdi ya. Daha 13 dakikaya geçtik ama. Ah. Kaç. Kaç ya. Şu şarkı olayını çözeyim artık ya. Böyle sıkıcı oluyor videolar yani. Diğer Mezika bölümü için Mezika'nın serisi için teşekkür ederim. Ama arkadaşlar Biyoma serisi bitti. Söylemek istedim. Biyoma serisi bitti. Hayır diyemedim. Hayır, evet demedim. Ne yapacağım? Anam. Kaç kere aynı yere gelmek zorundayım. Video 14 dakika olduğu zaman bitireceğim bu videoyu. Çünkü bu video ya yarım saat ya da birkaç saat sonra gelecek. Ya da 5-10 dakika sonra gelecek. Olarak ya da saat olarak ya da gün olarak. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar ilk teşekkür ederim. Başka video başka yerde görüşmek üzere. Bay bay.